Yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Türkiye'de ne yazık ki akla gelen ilk sorunlar kadına yönelik şiddet, eğitimde, iş hayatında, siyasette kadının ne yazık ki hak etmediği yerde olması ya da hak ettiği yerde olamaması. Şimdi tüm bu zorlukları aşmış Türkiye'nin gururu olan bir kadınla konuşacağız. Gencecik bir profesör Ayben Karasu Uysal konuğumuz. Ee, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Günaydın, iyi pazarlar.
Merhaba, günaydın. Size de iyi pazarlar. Teşekkür ederim.
Ee, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN'de ALICE deneyi Türkiye takım lideri kendisi. Ee, Türkiye'yi böylesine önemli bir araştırma merkezinde temsil ediyor Sayın Uysal ve Türk bilim insanlarımızın, özellikle kadınlarımızın başarılı olması gurur verici. CERN'de yapılan şeylerin insanlığa katkısı ne olacak diye sorularıma başlamak istiyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz diyerek.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, CERN konuşmak gerçekten benim için de çok güzel olacak. Ee, ilk sorunuzun cevabı CERN'ün insanlığa faydasına baktığımızda e, aslında bilim insanlarının belirli sorularını araştırma yapan bir merkezden bahsediyoruz. Ama bu araştırmalar o kadar uç araştırmalar ki en sonunda e, tasarladığınız cihazlar, yaptığınız faaliyetler insanlığa fayda sağlıyor.
Hı hı.
Mesela internetin oluşturulması, mesela röntgen cihazları, mesela en yeni iki bin on sekiz yılında çıkan renkli röntgenler, e, veri analiz teknikleri, e, yapay zeka teknikleri, e, Covid ile ilgili analiz teknikleri gibi çalışmalar, aslında bir sürüsü böyle çalışmalar CERN'deki bilimsel araştırmaların yan ürünleri olarak söyleyebiliriz.
Peki e, Sayın Uysal, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle çok başarılı bir e, bilim kadını olmanız doğrultusunda e, soru yöneltmek istiyorum size daha ziyade, müsaade ederseniz. E, bir kadın olarak ve böyle bir e, ekibin başında bir Türk kadını olarak e, hem CERN'deki e, bu kadın erkek eşitliğinden e, bahsetmenizi isteyeceğim. Hem de e, eğer mümkün olursa bilim kadınlarının artması yönünde önerilerinizi, dileklerinizi duymak isteriz.
Tabii ki. Ee, bilim alanına geldiğimizde ülkemizde olduğu gibi aslında dünyada da kadın bilim insanı sayısı az ve her yerde arttırılmaya çalışılıyor. Bu CERN'de dahil olmak üzere. CERN'de baktığımızda bilim insanlarının yaklaşık yüzde yirmi civarı kadınlardan oluşuyor. E, ALICE deneyi özelinde benim e, grubumda çalıştığım ALICE deneyi özelinde baktığımızda biraz daha fazla, yüzde otuzlar civarında. Ama benim kendi özel grubuma baktığımda ise yüzde seksen E, dolayısıyla bir, beni çok sevindiren etkenlerden bir tanesi bu.
Öyle mi?
Aslında tesadüfe ilerledi. Özellikle hani e, karşıma çıkan e, bir birisi olduğunda kadındır ya da erkektir diye bakmıyorum ama benimle benim için iyi bir şekilde ilerledi bu. E, tabii ki kadın insan, kadın bilim insanlarının bu arenalarda olması e, gruplara prestij kazandıran bir etken olarak karşımıza çıkıyor.
E, şimdi buyurun, buyurun lütfen siz buyurun, dinliyoruz.
E, sonuçta, tabii buyurun. E, sonuçta bir bilimsel çalışma yapıyorsunuz ve bu bilimsel çalışma yaptığınızda e, aklınızı kullanmak zorundasınız. Sonuçta eğer bir beyin yapısından bahsediyorsak kadının ya da erkeğin özelinde bir ayrımcılık, seçicilik olmaması gerekiyor. Dolayısıyla hem ülkemizde hem dünyada bilim insanlarının e, kadın ya da erkek olarak ayrılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru, e, katılmamak mümkün değil. Bu arada tabii e, cern e, evreni anlamamız konusunda çok önemli e, girişimlerde bulunuyor ve çok önemli deneylere imza atıyor. İşte e, evrenin başlangıcı, Big Bang e, teorisinin e, verileri gibi ya da mesela hayatımıza bir Higgs parçacığı e, kattı cern. E, çok değerli, çok e, merak edilen bir şeyi aslında tanımladı hayatımızda. Şimdi Alice deneyleri ile de evrenin yapı taşlarını bulmaya çalışan bir makine yaratmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu çalışmalar nasıl gidiyor? Biraz Alice özelinde detayları verebilir misiniz bize?
Tabii e, Alice dedektörü yaklaşık yirmi beş yaşında. yirmi beş yıl önce bir hayalle başlamıştı. E, iki bin dokuz yılından bu yana da veri alıyor ve analizlerimizi yapıyor. E, Alice deneyinde baktığımızda aslında kocaman bir dedektörden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dedektör dediğimiz şeyi ise aslında bir fotoğraf makinesi olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
E, nasıl yüksek çözünürlüklü fotoğraf makinelerine ihtiyaç duyduğumuzda makineleri büyütürüz. Eğer evrenin yapı taşlarını bulmak istiyorsanız da bu durumda çok çok büyük makinalara ihtiyacınız vardır.
Hı.
Ve ben evrenin başlangıcını görmek istiyorum diye bir soruyla yola çıkarsanız bu makineyi de hiçbir yerden satın alamazsınız. Dolayısıyla oturup kendiniz yapmanız, tasarlamanız gerekmektedir.
Hı. Hı.
Dolayısıyla çok büyük bir fotoğraf makinesi tasarlıyoruz. Bu fotoğraf makinesinde çıkan görüntülerden de evrenin nasıl olduğunu analiz etmeye çalışıyoruz. Yapılan iş bu. Aynı bir fotoğraf resminde işte bir el görüyorsanız oradan diğer kısımlarını tahmin etmeye çalışırsınız. Bizim yaptığımız şey de aslında birazcık ona benziyor. Ama dediğim gibi çok çok büyük makinalarla, çok daha değişik analiz teknikleriyle bu işleri, bu fotoğraf çekme işini yürütmeye çalışıyoruz biz.
Bu arada kızınızın adı da Alice'miş. Alice dedektörü hayatınızın büyük bir kısmını kapladı diye tahmin ediyorum ve siz de çocuğumun adını Alice koymalıyım diye e, karar verdiniz. Alice ne yapıyor, böyle fiziğe meraklı mı ve bir kız annesi olarak e, evladınızı nasıl yetiştiriyorsunuz? Çok değerli bir bilim kadını olarak aynı zamanda.
Evet.
Ee, ben iki bin altı yılında girdim Alice deneyine ve o günden beri gerçekten her gün Alice deneyi çalıştım. Dolayısıyla benim hayatımın çok önemli bir kısmında Alice deneyi vardı. Dolayısıyla bir kızım olduğunda da, e, onun isminin Alice olması bizim için çok normal bir şeydi. <laughs> Çok baştan...
Eş, eşin, eşiniz ne dedi bu duruma? <laughs> Yeteri kadar hayatımızda Alice var, bir tane daha Alice katma e, sevgili karıcığım demedi mi?
E,
<laughs>
<laughs> Ya öyle bir şey ki hayatınız böyle bir şekilde yürüdüğünde bütün aileniz, ailenizdeki herkes gelişen bütün aşamaları biliyorlar.
Hı hı.
Doktora tezimde deneysel veriyi acaba kullanabilecek miyim diye düşünürken şimdi on yıldır deney verisi alıyoruz gibi bir durumdan geçmiştik yani.
Hı.
Ee, kızıma geldiğimizde ise e, normal bir çocuk üç yaşında, biz ona özellikle bir yere kanalize olsun istemiyoruz. Kendi seçsin her şeyi, ne isterse onu yapsın diyoruz ama ister istemez ailedeki sohbetlerden o da etkileniyor, merak ediyor. <laughs> Bu şekilde.
Kaç yaşında şimdi? Ayben Hanım kaç?
Üç buçuk yaşında.
Kaç?
Üç buçuk yaşında.
Oo, ne tatlı. <laughs> Allah bağışlasın. Peki e, şimdi kızınız bakalım hangi yolda ilerleyecek? Gerçi sizin kadar başarılı bir bilim kadınının e, çocuğu olarak tahmin ediyorum ki e, hem ailesine hem ülkesine faydalı bir birey olarak yetişecek ama e, bilim alanında ilerlemek isteyen kız çocuklarına tavsiyelerinizi almak isteriz. Malum yarın sekiz Mart ve özellikle kadınların son dönemlerdeki yeri, durumu, duruşu ve e, almak istedikleri rol ve buna açılan kapılar çok e, konuşuluyor, tartışılıyor.
Evet.
Sizin de bu konudaki fikriniz değerli. E, bunun için sizi dinlemek isteriz.
Evet. E, aynı zamanda bir akademisyen olarak da mühendislik fakültesinde çalışan bir kişi olarak da hem kendi öğrencilerime kız olsun erkek olsun fark etmez ama daha çok ister istemez kızlarla iletişim halinde oluyorum. Ee, söylediğim şey şu, hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Neyi istiyorsanız, e, onun için emek gösterin, çalışmaya devam edin. Ama istemek demek, aa ben bunu istiyorum, hadi elime gelsin demek değildir. İstemek demek uykusuz gecelere razı olmaktır. Bir sürü şeyi vazgeçebilmektir ve sonunda amacınıza ulaşabilmektir.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi cinsiyetten bağımsız olarak insanlar, e, öncelikli olarak doğru şeyi istemeyi bilmeli. Daha sonra da o istek için, e, hedefe doğru yürümelidir. Bunu söylüyorum ben.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için ve sekiz Mart arefesinde bizlere değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Aynı zamanda çalışmalarınızda başarılar dilemek istiyorum. İnşallah güzel haberlerle, keyifli haberlerle ve bilime ışık tutacak haberlerle yeniden sizinle birlikte olmayı temenni ediyoruz Ayben Hanım.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Biz de size iyi çalışmalar diliyoruz. Profesör Doktor Ayben Karasu Uysal, Karatay Üniversitesi öğretim üyesi, cern Alice deneyi Türkiye takım lideri kendisi. cern çok önemli e, girişimlerde bulunuyor. Bilim, e, bilme ışık tutmak, aynı zamanda dünyanın yapı taşlarını, evrenin yapı taşlarını E, anlamak açısından e, bir taraftan az önce de dedik e, Higgs e, parçacığı, bir taraftan işte Big Bang, e, evrenin oluşması. E, bu arada Big Bang'den bahsediliyor. Bir de yeni bir kavram var, Big Bounce. Big Bounce mu, Big Bang mi diyorlar. Bununla ilgili tartışmalar var. Aynı zamanda tek bir evren değil, farklı evren kavramları e, bir taraftan konuşuluyor. E, onun için CERN'ün deneyleri anlamlandırmak açısından bu tartışmaları son derece önemli. Yarın da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, özellikle ülkemizden çıkan bilim kadınlarının, değerli bilim kadınlarının olması ve e, dünyada söz sahibi olmaları gerçekten gurur verici. İşte kadınlara yol açıldığı zaman, söz verildiği zaman, imkan tanındığı zaman e, kadınlarımız, Türk kadınları çok başarılı işlere imza atıyor. E, Sayın e, Uysal da bunun bir kanıtı. Kendisine tekrar sevgilerimizi sunuyoruz. Ne güzel bir rol modelle birlikteydik. Devam edeceğiz.